Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grumpy Gran diye bir oyun oynayacağız. Ee, çok beğendiğiniz ve çok izlenen bir tane video vardı ya. Onun yapımcısıyla aynı e, yapımcı yapmış bunu. Ee, buna e, korku hikaye, yani korku, korku oyunu diyorlar ama ben bilmiyorum. Daha yeni oynayacağım. Görmüş olduğunuz gibi de hiç bakmadım oyuna, yani daha girmedim bile. Şimdi hemen bu bugün kolay bölümünü oynayacağız. Sonra zor bölümünü oynayacağız eğer sevilirse. Ama zor bölümleri çok uzun olduğu için e, zor bölümleri çok izlenmiyor. Ama olsun, ben çekiyorum sizin görmeniz için. Hemen oyunuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben hiç bir şekilde e, görmediğim için hiçbir şekilde oyna, oynamadığımı görmediğim için ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada birinci olan kişi falan böyle tablolar var. Burada bir tane yatak var. Burada ise e, yok. Sol üstte de görevler var. Diyor ki e, e, büyük annenin kurabiyeli, kurabiyelerini bulun diyor. Burada diğer oyunda olduğu gibi shop var. Hatta tasarımlardan anlayabiliyoruz. Mesela şu jetpack diğer oyunlarda da hep aynı. Tasarımlardan da anlayabiliyoruz onun olduğunu. Ve oyunlara girdiğimizde de onun yaptığı oyunlar var. Bu var. Sonra Berry's Run var. Sonra bunu da o yaptı. Bunu da oynayacağız arkadaşlar. on altı tane oyunu var. Böyle bir sürü oyunu var arkadaşlar. Bunların hepsini oynayacağız. Yani en azından oynamaya çalışacağız. Bunu şu anda oynamayacağız tabii ki. Oyunun konusu, yani videomuzun konusu bu oyun. O oyunları da oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bunu yorumlarda belirtin. Evet, oyunumuza başlayalım şimdi arkadaşlar. Buralar kilitli. Diyor ki büyük annenin kurabiyelerini bulun diyor. Evet. Şimdi büyük annenin kurabiyeleri, kurabiyeleri nerede acaba? Hmm, burası da kilitli. Şurada ne var? Burası açılmıyor. O zaman tek bir Allah tek bir gidebileceğimiz yer var. O da burası. Bulduk. Ne diyor? Find the attic key, get to attic. Hmm. Şunun içinde olabilir mi? Değil. Allah! Aldım. Kafası, kapı, kapıyı yüzüne kapatamıyorum. Arkadaşlar zıplayınca daha e, hızlı gidiyorsunuz. Ondan dolayı zıplıyorum ben. Yukarı öyle mi çıkıyor zaten?
Bir tane geliyor mu abi? Gelmiyordur inşallah. Gelmiyor. Yani evet. Burası kırılmış. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada bir tane manken var. Neden korku oyun dediklerini şimdi anlıyorum yani. Allah. Uçuyorduk. Şuraya çıkacağız. İçeride mi oynuyor? Buradan da büyük ihtimalle şuraya gideceğiz. Ee, çıkarın bizi buradan. Orada bir tane daha ev var. Neyse. Hmm. Bunun zorunu ben düşünemiyorum artık yani. <laughs> Bunun zorunu düşünemiyorum. Birisi bizi kovalayacaksa bir bilsek. Görevler de yok. Allah. Buraya, bu da herhalde büyük babamızın mezarı. Acaba kim öldürmüştür? Çok merak ediyorum bizi kovalayan. Böyle olabilir. Evet. Şimdi buraya bastığımız zaman yukarı mı çıkıyoruz? Evet. Bu oyun daha bir ürkütücü tema bas yani amacıyla yapılmış bir şey. Gelince meşale yanıyor. Bunun zor bölümünü düşünemiyorum ama bilmiyorum artık. Ama onlar uzun oluyor daha çok. Evet, telefonum tabi durmaz. Durur mu? Ne zaman video çekerim, o zaman mesaj veririm. Allah. Kovalamaca mı var?
Ah. Ah. Ha, buldum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle oynamadım. Zaten oynasam orada işaret gözükür. Rastgele bir şekilde buldum. Ama gidemiyorum. Evet, o bir tane de ev var değil mi herhalde burası? Ama açılmıyor. <gasps> Ah! Ödüm patladı. Aa, bir dakika. Gerçekten korku oyunu diyorlar ve hakkını da veriyor büyük ihtimalle. Ama gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Onun oradan geleceğini beklemiyordum gerçekten. Yani çünkü bir kovalamacadan sonra bir tane daha kovalamaca yap yapan çok az oyuncu var. Hatta neredeyse hiçbirine denk gelmedi. Gerçekten beklemiyordum. Evet. Arkadaşlar burada e, bilgisayardan oynayanlar için space tuşuna, tabletten oynama, oynayanlar için zıplama tuşuna basarak zıplanıyor. Yani kendi kendine zıplamıyor. Böyle düşersiniz sonra. Ya anlamadım, ben bunda biriyle mi yarışmam lazım? Yukarıda da zaman var. He, oradaki birinciler falan herhalde bu burayı kısa sürede geçenler birinci. Anladım ben. Burayı falan böyle tekte bitiriyorlar. Sonra kısa sürede bitiriyorlar. Birinci oluyorlar. Tabii benim sıralamaya girme yani amacım değil sıralamaya girme. Ya da oyunu en hızlı bitirenler mi? Onu da bilmiyorum. Bilmem lazım. Evet, bir tane daha kovalamaca gelebilir. Burası ne alaka? Aa dur, ben burayı biliyorum. Bu toplu yer. Evet. Buraya da top koymuş. Arkadaşlar ben buralarda bekle bekle e, gitme amacı e, bekleye bekleye gitmek istiyorum. Çünkü e, öyle bir kere bekle bekle gitmemiştim. Direkt ölüyorsun yani. Adam ona göre ayarlamış. Evet, burada bir kovalamaca vardı.
Aa, ne? Ha! Bir de tutturabilir. Net arkamda. Abi. Gel. Şöyle toplanın. Arayayım sizi. Aha. Winners Room mu? Bu kadar mı? Teleport to start. Aha, görünmez oldu. Coming zone. Aha. Bu adam olduk. Oynamıştık. Bunu da bu videoyu izlemediyseniz izleyin. Bir araba var. Dın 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 dın. Bir dakika, ben bunu inemiyor mu? <laughs> Böyle. Sıkıştım. Ben şuraya gidip böyle. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve beğendiğinizi ve istediğiniz oyunları e, yorumlara yazabilirsiniz ve belirtebilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.